Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla dörtte birlerden seçkinlere seslenişler sohbetimizde bugün doğrular ve yanlışlar üzerine konuşmak istiyorum. Sevgili dostlar, yanlışlar savaşları, kaosları, günahları körükler. Evet, yanlışlar savaşları, kaosları, günahları körüklerken doğrular ise toparlayıcı ve birleştirici olur. Evet, doğrular toparlayıcı ve birleştirici olurken yanlışlar ise savaşları, kaosları, günahları körükler. <coughs> Özür dilerim. Bu konu sosyoloji ilminin bilimsel gözlem olarak belki de en çok üzerinde hassasiyetle ve önemle durması gereken bir konu. Doğru sözler, doğru davranışlar, doğru hareketler, doğru duruşlar, doğru tavırlar, doğru fikirler her zaman toplumu toparlayıcı, uzlaştırıcı ve birleştirici olur. Yanlış sözler, yanlış davranışlar, yanlış hareketler, yanlış duruşlar, yanlış tavır, tavırlara ve yanlış fikirlere gelince bir toplumda ve toplumlar arası devletler hukukunda kaosları ve savaşları ve uzma, e, uzlaşmazlıkları körüklerler. Yanlış düşünceler, yanlış fikirler ve yanlış hareketler aynı zamanda suçları ve günahları ateşler ve körüklerler. Bu nedenle insan bir ailede babanın, bir okulda öğretmenin, üniversitede hocanın, siyasette parti başkanının, yönetimde başbakanın, reisi cumhurun ve devlet başkanının doğru fikirle, doğru düşünceyle, doğru kanaatle ve örnek hareket ve davranışla topluma bakması ve toplumu yönetmesi gerekir. Bu konuda devlet başkanının inancı doğrultusunda kendisine Musa Aleyhisselam'ı, İsa Aleyhisselam ve de rahmeten lil alemin olan ve mekarimi ahlakı tamamlamak için gönderilen en yüksek bilinç ve en medeni insan ve Arap olmayan Muhammed Aleyhisselam'ı örnek alması gerekir. <clears throat> Bu örnek şahsiyetleri, örnek şahsiyetleri örnek alarak en güzel örnek kendisi olması gerekir. Aksi halde olumsuz sonuçlar verir. Yanlış fikir ve davranışlara gelince, buradaki doğru ya da yanlış fikirler ve davranışlar herkesin kendine özgü değer yargıları ve ön yargıları değildir. Toplumun doğrular ve yanlışlara ilişkin evrensel kabulleridir. Daha doğrusu Allah'ın belirlediği yanlışlar ve doğrulardır. Öyle olması gerekir. Eğer herkesin kendince belirlediği ön kabulleri ve değerleri, değer yargıları, yanlışlar ve de doğrular olsaydı, dünyada temyiz yaşına ulaşmış ne kadar kadın ve erkek varsa, ne kadar nefis ve ego varsa, o kadar yanlış ve doğru vardır demek olacaktı ki bu tam bir kaostur. Karmaşa ve kaosun kaynağını oluşturur. Bu nedenle medeni bir toplumun ve toplumların ve devletlerin ve milletlerin doğruya ve yanlışlara ilişkin kabullerinin evrensel değerler zincirinin halkalarından ibaret olması gerekir. Öyle gerekmez mi? Bunlar insanlık kültürünün ve medeniyetinin yüzyıllarca tecrübe ede ede doğruladığı yanlışlar ve doğrulardır. Tecavüz, zina, adam öldürme, gasp, hırsızlık, yalan söylemek, yalan yere tanıklık yapmak, bir kadına ve erkeğe iftira iftira etmek veya iftira atmak, başkalarının mallarını ve haklarını haksız yere gasp etmek, anne babaya saygısız davranmak, saygı göstermemek, zulmetmek, mirasta ve mirasın paylaşımında kardeşlerine ve diğer mirasçılara haksızlık yapmak, savaşta savunmanın ve nefsi müdafaanın dışında vahşice adam öldürmek, işkence yapmak, suları zehirlemek, ekin tarlalarını yakmak, meyve bahçelerini talan etmek, eli silah tutmayan yaşlılara, çocuklara ve kadınlara ateş etmek ve öldürmek, daha birçok benzer yanlış hareketler ve davranışlar. Allah'ın ve kanunların yasakladığı şeyler yanlışları oluşturur. Bundan ayrı adaletli davranmak, haklara saygılı olmak, zulmetmemek, adam öldürmemek, insanın doğuştan gelen temel hak ve hürriyetlerine saygılı olmak. Bu ve benzeri konular ise doğru davranışlardır. Vesselam. Yanlışları terk eden ve Allah'ın evrensel doğruları üzerinde fikir ve hareket birlikteliği ve ahlak terbiyesi yapan medeni toplumlar üzerine olsun. Esselam. Allah'a emanet.